Düzce'de meydana gelen depremin ardından binalarda yıkım olmaması dikkatlerden kaçmadı. Yapı Denetimi ve Deprem Mühendisliği Derneği Genel Başkanı Nazmi Şahin, Düzce'ye gelerek yapı denetim firmaları ile bir araya geldi. Firmaların il genelinde milyonlarca metrekare alanı denetlediğini dile getiren Şahin, şöyle konuştu.
E, yapı denetim sistemi e, Düzce'de başarılı çıktı. Yüzünün akıyla çıktı. E, aktif şu an denetlediğiniz Düzce'de siz yapı denetim firmaların dört milyon altı yüz altmış bin metrekare inşaat denetliyorsunuz. Bugüne kadar da on altı milyon altı yüz doksan yedi bin üç yüz on üç metrekare inşaat denetlemişsiniz. Ruhsat almışsınız, iskan almışsınız. Şükür ki yirmi üç Kasım'da yaşadığımız depremde bu denetlediğimiz on altı milyon altı yüz doksan yedi bin metrekare inşaatta can ve mal kaybı olmadı. Yapısal hasar da olmadı. Ufak tefek olur, cam kırılır, sıva düşer. Zaten bizim kanunun ana teması can ve mal güvenliğini temin etmek. Düzce depreminde de biz bunu gördük. Yapı denetiminin ne kadar başarılı olduğunu Düzce'de de yaşayarak öğrenmiş olduk. yüz elli dokuz tane denetçi mühendisi sahada, yaklaşık yüz, beş yüz doksan tane de yardımcı kontrol. Yani yüz elli dokuz mühendisle beş yüz doksan yardımcı kontrol kardeşimiz, meslektaşımız görevlerini güzel yapmışlar ki binalar ayakta durmuş. Türkiye geneline de baktığımız zaman Düzce'den yola çıkarak biliyorsunuz bizim tek bir testimiz var, yapı denetim sisteminin başarılı olup olmadığını nasıl tespit edebiliriz? Yani denetlediğimiz binalar depremde yıkılıyor mu? Tek testimiz bu. Başka testimiz yok yani. Ee, şükürler olsun ki Van depremi, arkasından Elazığ depremi, Malatya depremi, İzmir depremi ve bugün Düzce depremi. Yarın nerede olacağını bilmiyoruz. Bu yaşadığımız depremlerin hepsinden de yapı denetim sistemi sağlıklı bir şekilde can ve mal kaybı olmadan görevini üstlenmiş oldu. Yani sistem aslında başarılı bu süreçlerde. Düzce'de gördük ki uygulamayı ne kadar güzel yaparsanız kaliteyi o kadar artırırsınız.